Bu da kim ya?
Yeni galiba.
Pek havalı bir şey yani.
Numan bilmem nenin kızı bu ya. Babası çok ama çok zenginmiş. Amerika'dan yeni gelmişler kızım.
Sen nereden biliyorsun?
Annemler konuşurken duydum. Burada bizim okulda okuyacakmış.
Siz gidebilirsiniz.
Ama babanız sınıfa kadar götür dedi.
Size gidebilirsiniz dedim.
Peki küçük hanım.
Vay be. Sert yapıyoruz ha.
Emre, hadi bahçeye çıkalım mı?
Sen çık, ben geliyorum.
Çocuklar, size yeni sınıf arkadaşınız Sibel'i tanıştırayım. Arkadaşınız artık sizinle beraber bu sınıfta okuyacak. Hadi bakalım Sibel, şimdi boş sıralardan birine yerleş. Yarın sınıf öğretmenin sana en iyi yeri belirleyecektir.
Figen çık şuradan. Buraya oturabilirsin. Hayır. Ben burada oturacağım. Ah, gel gel buraya otur. Hayır.
Ne yapıyorsun ya? Çek elini.
Pardon hocam.
<laughs> Eminim kızın da senin gibi zeki ve terbiyeli bir öğrencidir. Zaten her halinden belli canım. Harika bir çocuk yetiştirmişsin.
Aman hocam, şımartıyorsunuz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Buyurun hocam.
Yarın okuldan sonra bize gelsene. Scrabble falan oynarız. Ne dersin?
Bilmem, bakarız. Aa, hiç böyle bir şey görmedim.
Amerika'da biz ders notlarımızı bu küçük bilgisayara kaydediyorduk.
Aa, defter kullanmıyor muydunuz yani?
Bakmak ister misin?
İzin verir misin?
Tabii.
Ne muhteşem be. Oyunda var mı bunda?
on on beş tane falan.
Aa,
Asıl bilgisayar oyunlarım evdeki bilgisayarımda. Hem de yüzlerce.
yüzlerce mi?
En son çıkanlar bile var. Yani henüz Türkiye'de satışa çıkmayanlar demek istiyorum. Bize gelirsen gösteririm.
Gerçekten mi?
Aman, ne sıkıcı bir okul burası. Hep böyle midir?
Genellikle. Çok güzelmiş ya.
Çok güzel bir okul. Çok beğendim hocam.
Hadi sohbetimizi odamda devam edelim. Hem de birer çay içeriz ha?
Ne demek hocam? Memnuniyetle. Buyurun.
Babacık!
Kızım, kızım.
Nasıl geçiyor bakalım ilk günün?
Amerika'daki okuluma hiç benzemiyor. Çok sıkıcı.
Aa!
Alışsan iyi edersin kızım. Bundan sonra burada yaşayacağımıza göre.
Ama babacık, bu okulda olimpik yüzme havuzu bile yok.
Arkadaş edindikçe burayı daha çok seveceksin Sibelciğim. Özge kızım, gel buraya yavrucuğum. Sibel'i okulumuzu gezdirir misin kızım?
Peki öğretmenim.
<laughs> Hadi bakayım.
Hadi.
Ne oluyor?
Hamza yok bir şey.
İşte böyle hocam. Sibel'in annesini kaybettiğimizde çok küçüktü. Ben de bir dediğini iki etmedim. Annesinin boşluğunu onun tüm istediklerini yaparak doldurmaya çalıştım. Belki yaptığım hatalıydı ama...
Anlıyorum Numan oğlum. Bir de sürekli yurt dışında olunca işin daha da zor olmuştur.
Olmaz mı hocam? Kısa bir süre sonra yeniden evlenince Sibel gitgide hırçınlaşmaya başladı.
Hı hı.
Bir de yeni eşimden bir oğlumuz olunca...
Onun hissettiklerini çok iyi anlıyorum. Ee, ne de olsa çocuk psikolojisi benim uzmanlık alanım. Hiç merak etme Numan. Ben Sibel'in çok kısa sürede okula uyum sağlaması için elimden geleni yapacağım.
Sağ olun hocam. Vallahi ne derler, eti sizin kemiği benim bundan sonra. Bugün bulunduğum noktada sizin benim üzerimdeki emeklerinizi asla unutamam hocam.